Mesela bak bunu daha böyle net bir misalle anlatalım mı Serkan?
Tabii tabii.
Daha böyle basite indirgeyelim. Mesela şu an elimde bir tane pilot kalem var. Bu kalem sanatlı bir kalem. Sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Yani şunu ekranları başında gören bütün izleyicilerimiz inandı ki bunu yapan bir sanatkar, fabrika, atölye bir şeyler var. Şimdi inceliyoruz. Kapağını açıyorum. Buradaki sanatı inceliyoruz. Tahkik. Ucunda bir mekanizma var. Burada ayrı bir mekanizma var. İşte mürekkebi hafiften süzüyor. Efendim arkasında mürekkebi doldurabileceğim bir yer var. Kapağı bunun kurumamasını sağlıyor. Başka? Şöyle bir baktığım zaman üzerinde yazılar görüyorum. Şundaki düzeni inceliyoruz. Dikkat edin beyler.
Evet.
Ne yazıyor? İşte birkaç böyle harfler var. Bakıyorum iki tane L harfi var. İkisi de birebir aynı. Ha, bunda bir ölçü, bunda bir düzen var. Şimdi ateist amcayı şu aramıza alalım Mehmet. Tamam.
Alalım abi.
Ateist amcamıza soruyoruz. Amcacığım, şu kalem kendi kendine olmuştur. İnanıyor musun?
Bir daha oku. Eşek muzaf eşek ol.
Dur ya dur.
<laughs>
Amcacığım inanıyor musun dese, ya hadi bırak git işine ya diyecek. Değil mi? İnanmaz ya. Şunun kendi kendine olduğuna inanan bir tane adam istiyorum dünyada. Bir tane. Yok. Peki bütün bu kalemlerin hepsini düşünün. Aldık buraya Dost T V stüdyosuna, işte bu marka kalemleri yığdık. Diyorum ki ateist amca, bütün bu kalemler kendi kendine olmuş. Evladım bırak. Geç bunları, ne anlatıyorsun sen de, değil mi? <laughs> Şimdi kilit soru. Bu kalem mi daha sanatlı yoksa bir insan vücudu mu? Bütün elementleriyle, bütün o vücut organizma sistemleriyle.
Sistemlerle, organlarla, dokularla.
Hangisi daha sanatlı? Herhalde zerre kadar beyni olan adam ne der? Ya insan vücudu herhalde daha sanatlı. Bu soruyu sormana bile gerek yoktu.
Evet.
Şimdi soru. Bir kalem, pilot kalem bile kendi kendine olamazken ondan milyon kat daha sanatlı olan insan vücudu nasıl kendi kendine olsun ki bir insan değil, bütün insanları düşün.
Evet.
Hadi bir tanesi tesadüf dedin. Bütün insanlar bu tesadüf. Bütün hayvanları da kat içine.
Değil mi?
Onlarda da bir element yok mu? Onlarda da düzen yok mu? Bütün bitkileri koy.
Bitkilerde de aynı şekilde.
Bütün canlıları içine koy. Bir pilot kalem bile kendi kendine olamazken bütün bu mevcudat ondan milyon kat daha sanatlı olduğu halde elbette kendi kendine olmadı, bir yaratanı var.
Evet.
Evet, kesinlikle.